Borsada herhangi bir hisse senedini matematiksel olarak nasıl modelleyeceğiz? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Bunu kullanıp kullanmamak sizin elinizde. Bu sadece bir matematiksel model ama matematiksel modeller her zaman işe yarar. Şimdi size modeli göstereceğim. Model şu: YT eşittir A1T, YT eksi 1 falan diye gidiyor. Bu ne demek? Şimdi YT dediğimiz şey T anındaki, T zamanındaki o hissenin değerini gösteriyor. YT eksi 1 dediğimiz bir zaman öncekini, T2, T eksi 2 dediğimiz iki zaman öncekini gösteriyor. Peki buradaki A'lar ne? A1 var, A2 var. Bir de bunların içinde T var. Daha önceden biliyoruz. Matematiksel bir eşitlik yazalım. Y eşittir A artı B X. Bu A'lar B'ler sabit. Diyelim ki A sıfırsa bu nasıl bir şey olacak? Şöyle bir şey olacak. B de bunun ivmesini eğimini gösteriyor. Yani nasıl, şöyle mi olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye. Eğer A'yı da koyarsak bu ne olur? Şuradan bir yerden başlar A'nın değerine göre. Buraları silelim. Şimdi bu öyle bir model değil. Sabit bir model değil. Eğer şunu düşünsek YT, bakın YT eşittir A çarpı YT eksi 1 desek bu ne anlama geliyor? Hissenin bir önceki değeri bir sabitle çarpılıyor. T anındaki değerini veriyor. Mesela T anı ne olabilir? 5 dakikalık olabilir, 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20, 1 saatlik, 1 günlük, işte bir aylık vesaire. Tabii bu deterministik bir model, böyle bir şey yok. Böyle bir şey olsaydı herkes A'yı bir şekilde bulurdu. YT eksi 1 ile çarpar, bir zaman sonraki değerini de tahmin eder. Şimdi bu deterministik, yani hiçbir rastgelelik falan filan yok. Eğer buraları silelim tekrar. Şöyle olsaydı YT, biraz kalınlaştırayım bunu. YT eşittir A çarpı YT eksi 1'dir. T eksi 1'dir. Şimdi buna dedik matematiksel deterministik model. Artı buraya bir şey daha koyalım. Ona da E T. Bakın bu ne anlama geliyor? Bu bilemediğimiz nedenleri ifade ediyor. Buna gürültü deniliyor. White noise. Beyaz gürültü. Şimdi bu beyaz gürültü aslında rastgeleliği ifade ediyor. Bu T-1 anında işte birisi alıyor, bilmem ne yapıyor, satıyor, öbür hisselerden etkileniyor falan filan. Bunları bilemiyoruz. Aslında T anındaki değer bildiğimiz gibi bir önceki değere bağlı. Ama burada da bir sabit sayım var acaba.
Yoksa bu da zamanla değişiyor mu acaba? Eğer zamanla değişiyorsa ve şunu da göz önüne alırsak o zaman buna stokastik model deniliyor. Bunun da bir ismi var. Otoregresif model. Eğer bir tane önceki değeri alırsak bu otoregresif 1 oluyor. İki tane değeri göz önüne alırsak otoregresif 2 vesaire şeklinde gidiyor. Buraları silelim. Ve elimizde bir hisse var. O hisse nasıl hareket ediyor? Belli bir zamanda şöyle iniyor, çıkıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bazen böyle iniyor, bazen böyle yukarı çıkıyor falan. Biz başka hiçbir şeyden etkilenmeden, etkilenmeden demeyelim, etkilenme var da diğer her şeyi göz önüne almaksızın acaba bu hisse değerindeki bu A dediğimiz, deminki A dediğimiz şeyleri tahmin edebilir miyiz? Eğer bunu tahmin edersek, diyelim ki elimizde T anındaki bu A1'in tahmini var. Tahmini böyle gösteriyoruz. Eğer bununla T-1 anındaki değeri çarparsak bu bize neyi verecek? T anındaki hissenin tahmin değerini verecek. Şimdi normal yöntemler bu A'yı, A1 diyelim, tahminini yapıyor zaten. Fakat bu A tahmini değişiyorsa normal istatistik yöntemler işlemiyor. Hatalı tahmin yapıyor. Hatalı tahmin yaparsak bir zaman sonraki hissenin değerini de ne yapacağız? Tahmin edemeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? O zaman sistem teorisinde bu çok kullanılıyor. Kalman filtresi diye bir şey var. Bu Kalman filtresi bu A'ları zamana bağlı olarak tahmin ediyor. Yani 5 dakikalık, 10 dakikalık, 20 dakikalık vesaire neyle çalışırsak çalışalım o periyottaki parametrenin tahminini veriyor. Dolayısıyla eğer biz bunları düzgün bir şekilde tahmin edersek zamana bağlı olarak bir adım sonraki hissenin değerini de ne yapabileceğiz? Tahmin edebileceğiz. Bu bize büyük bir kolaylık sağlayacak. Unutmayın, adı Kalman filtresi. Evet. İşte böyle bazı eşitlikler falan filan var. Bu detaylarını benim makalelerde okuyabilirsiniz. Kalman filtresi eşitlikleri şöyle veriliyor. Bunların da detayına girmeyeceğim. İşte böyle bir sürü bir şeyler var. Burada eşitliklerin adını da yazmışız. Bu X şapka T dediğimiz, yani tahminle gösterdiğimiz şey aslında şunu söylüyor. Bir önceki adımdaki tahmini kullan, sonra başka bir şeyler ekle, topla, çıkar ve o tahmini elde et. Peki bunun bir uygulamasını göstereyim size şimdi. Burada garanti hisse senedini göz önüne aldım. Bu Eylül ayında 5'er dakikalık Hissenin değerlerini gösteriyor. Burada day dediğimiz beşer güne karşılık geliyor. Yani Eylül ayının başından sonuna kadar işlem günlerinde beşer dakikalık hissenin aldığı değerler. Bakın burada işte 115'ten başlamış ta 130'a kadar falan çıkmış, sonra inmiş çıkmış. Şimdi bu inip çıktığına göre sabit bir şey olsaydı o parametre de sabit gidecekti ki sabit giderse zaten hissede bir değişiklik olmuyor. Kimse alıp satamayacak. Alıp satsa da bir şey fark etmeyecek. Bizim için önemli olan bu azalışları, artılışları yakalayabilmek. Bu grafikte hem hissenin gerçek değeri hem de tahmin değerleri var. Birbirlerine çok yakın oldukları için fark edilemiyor. Bakın tam bunun altına o dediğim parametrenin tahmin değerlerini koydum. Aynı şey gibi hareket ediyor. Bakın hissenin değeri gibi hareket ediyor. İşte burada ne olmuş? Böyle gitmiş. Şekline bakarsanız hemen hemen aynı. Demek ki bu yöntem bu parametrenin değerini güzel tahmin ediyor ki gerçek değerlerle tahmin değerleri birbirine yakın çıkıyor. Peki bunu nasıl ölçeceğiz? Gerçekle tahmin. Ortalama karesel hata. Yani genelde böyle biliyorlar da ortalama hata kareleri ortalaması diyoruz biz buna. İngilizcesi de mean square error. Bir de ortalama mutlak yüzde hata var. Bunları hesaplamışız. Çok küçük çıkmış. Eğer bunlar küçük çıkarsa gerçek değerlerle tahmin değerleri birbirine yakın demektir. Bayağı küçük. Bakın 0,73. Yani gerçek değerlerden tahmin değerlerini çıkarıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz falan filan, bunlar çıkıyor. Bu da başka bir ölçü. Bu da iyice küçülmüş. Burada da bakın bir şey demişim ben. Yarınki tahmin. Bugünkü tahmini kullanarak yarın hissenin değeri 123.1 olacakmış. Bakın buralarda, şuralarda pardon, göstereyim onu size. Hissenin değerine tekrar bakalım. Şu büyük hali. Bakın bu düşmüş. Birazcık yukarı doğru çıkıyor. 120'ler civarında. Demek ki diyor ki bu yükselecek. Bakın burada da parametrenin tahmin değeri de ne olmuş? Artmaya başlamış. Bakın ki hissenin ne yapacağını söylüyor. Yarın artacağını söylüyor. Bu bir matematiksel model. Siz alın bunu kullanın, borsaya girin falan anlamına gelmiyor. Ama borsanın bir şifresi varsa matematiksel modeldir. Yani bu bir yatırım tavsiyesi falan değildir.